Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bugünkü menümü paylaşacağım. Bugünkü yemeğim benim bu olacak. Çok pratik, yarım saatte hazırlayacağımız bir yemek tarzı. Çok hafif olacak. Bu yemeğimin adı şakşuka. Bu şakşukanın bütün görmüş olduğunuz bu malzemeleri kızartacağım. Kızarttıktan sonra da fırına vereceğim. Dilerseniz malzememize geçelim. Küp küp doğramış olduğum patatesim, yine aynı şekilde küp küp doğradığım patlıcanım, kabağım, kırmızı biberim, üzerlerine normal sivri biberle domates dilimleyip koyacağım. Malzemelerim bunlardan ibaret. Dilerseniz kızartmaya geçelim. İlk önce patatesden başlayacağım. Evet, bütün malzemelerimi tek tek kızartacağım. Patatesden başlıyorum dediğim gibi. Kızgın yağıma. Arkadaşlar gördüğünüz gibi patatesimi ekledim. Ekledikten sonra kızartacağım. Bütün malzemeleri kızartacağım tek tek. Bunları hızlı bir şekilde geçeceğim. O yüzden anlatmayacağım. Evet, görmüş olduğunuz gibi zepselerimi kızarttım. Geriye kalan tek şey bu zepseleri şu şekilde harmanlayalım. Daha sonra az bir miktarda karabiber serpiliyorum.
Altına fırın kağıdı serdim fırın tepsisinin üzerine. Bu şekilde harmanladıktan sonra iri bir tane büyük boy domatesimizi şu şekilde yerleştirelim. Domateslerimi dilimledikten sonra sivri biberlerimi yerleştiriyorum. Bunları kızartmadım. Fırında 200 derecede çok çabuk kızaracak çünkü taze biberi. Evet, görmüş olduğunuz gibi şakşukam şu an hazır. Sadece 15 ve 20 dakika içerisinde pişecek. Bunu 200 derece ısıttığım fırına koyacağım. Çok pratik bir yemek arkadaşlar. Şimdi bunu fırına götürelim ve sonucu hep beraber görelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şakşukalarım hazır. Servis tabaklarına koydum. Benden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.